Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bak bak Allah Allah devamına bak ya. İki zayıf hakkında Allah'tan korkun dedi. Bir, dul kadın. Arkadaşlar dul kadın meselesi ne demek? Kocası yok. Ona bakacak biri yok. Onun evine ekmek getirecek biri yok. Evinde bir direk yok. Erkek evin direğidir. Dul kadın. Yani kocası olmayan, evine ekmek getirmeyen, getiremiyor. Kimse ekmek getirmiyor kardeşim. Aç mıdır, açıkta mıdır? Belki çocuklarıyla ortada kaldı, kimsesi yok. Kardeşim yani herkese dullara yardım etmiyor. Böyle bir mesele de var yani. Dullara, çoğu da dul acından duruyor öyle. Çoluğu çocuğu çalışıyorsa, küçükse bir de. Yani çalışıyorsa bir şey getirir. Küçükse ne yapacak? İki, yetim. Allah Allah. Allah Allah, yetim. Bu yetim meselesi çok acayip. Ah, hadis yine geldi. Şu iki zayıf hakkında Allah'tan korkun. Yoksa yandınız. Bir, dul kadın, iki yetim. Arkadaşlar varsa akrabanızdan, komşunuzdan dul. Ne yapacaksınız peki? Siz götürmeyeceksiniz. Erkeklere diyorum. Siz herhangi bir yardım götürmeyeceksiniz. Hanımınıza vereceksiniz. Ya da varsa kız kardeşinize vereceksiniz. Ya da varsa annenize vereceksiniz. Atıyorum falanca aldığınız poşeti işte marketten bir şey aldın ya da 200-300 bir şey vereceksin. Anne şunu verir misin? Falan filan neyse ne. Ver gitsin. Sen götürme kardeşim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam son hadis-i şerif. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Dininizi şu iki hasletle süsleyin. İki haslet. Bir, cömertlik. Yani bol elle ver, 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 gitsin, ver. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyurdu? Sadaka malı çoğaltır. Riya olsun diye konuşmuyorum, anlayın diye konuşuyorum. Bir yere bir gün böyle bir Rabbim işte içime, o da Allah'tan oluyor. O his de Allah'tan geliyor, haberiniz olsun. Ben verdim demeyin yani. O his sana veren Allah Celle Celaluhu. Bir gün bir yere bir sadaka verdik. Meblağ önemli değil. Arkadaşlar aynı gün ya. Bak diğer az önceki verdiğim ayrı bir örnek. Az önceki ayrı dedim ya, 10 katı geldi. O ayrı. Bu da ayrı. Aynı şekilde bir yere bir sadaka verdim böyle. Meblağ önemli değil. Aynı gün 10 katı, 10, 10, 10, bak abartmıyorum. Rabbim gönderdi bir yerden. Nasıl oluyor bu işler? Nasıl oluyor? Ya oluyor işte de kardeşim. İddia oynamıyoruz, kumar oynamıyoruz, at yarışı oynamıyoruz, it yarışı oynamıyoruz. Geliyor. Allah Celle Celaluhu zengindir. Cömert olun kardeşim. 2. Güzel ahlak. Oo, sınıfta kaldık. Sınıfta kaldık. Ahlaksızlık almış başını gidiyor.
Bu geçen arkadaşlar bu konuları konuşmaktan ben çekinmiyorum. Çünkü onlar yazmaktan çekinmediği için ben de çekinmiyorum. Geçen gün biliyorsun burada bir ne dedik arkadaşlar? Yani kendini eliyle tatmin edenlerin başına gelecek belalardan bahsettik değil mi? Hatta kısa bir konuştuk. Sohbetten sonra ekstra bir konuştuk. Kendini eliyle tatmin edenlerin başına gelecek belalar dedik. Ondan sonra o sohbetin altına gelen yorumlarda adamlar resmen bunu helal gördü ya. Helal dediler adamlar ya. Sen de diyor kardeşim diyor bırak ya ne var bunda yapın yapın gençler diyor yapın yapın diyor hiç çekinmeyin diyor. Ne diyor kardeşim mastürbasyon tabii yapacağız diyor. Sen de hoca diyor ne yapalım diyor zina mı yapalım? Şey hale gelmiş hani bu günah, günah bak bir daha söylüyorum günah oyuncak haline gelmiş. Peki ne zaman vacip olur bu? Ne zaman vacip olur? İşte o ahmaklara sesleniyorum ben onlara ahmaklara. Eğer ki bunu daha önce örnek verdik ama belki yeni takip edenler, yeni abone olanlar ya da ilk defa dinleyenler olsa diye konuşuyorum. Eğer ki gözün döndüyse bak bu gözü döndü meselesi son nokta arkadaşlar. Gözün döndü kardeşim kendimi tutamıyorum dayanamıyorum artık kardeşim ne yapayım? Yoksa ben gideceğim zina yapacağım diyor adam. Ben bu işi yapmazsam diyor gideceğim zina yapacağım. Kafayı yedim ben artık dayanamıyorum son noktadayım. Eğer diyor o zaman işte vacip oluyor. Kendini elle tatmin etmek. O zaman vacip. Ama gerçi bizimkiler her seferinde gözüm döndü. Bilmem ne. Ulan adamın günde 30 defa gözüm döner oğlum manyak mısınız ya? Bizim millet ne kadar acayip. Günde 30 defa gözüm döndü. Ne göz varmış oğlum sende? Kandilli rasathanesi gibi gözü adamın böyle dönüyor. Ya adam diyor ki yapın kardeşim bol bol götürün diyor. Sıkıntı yok. Ne günah diyor kardeşim. Adam diyor ne günah diyor. Hiç diyor sıkıntı yok. Yapıştır gitsin diyor. Bana sövüyorlar ya. Adam bana küfür ediyor. Konuşma lan diyor. Tabii yapacağım diyor. Allah Allah. Ben sana vazifem olarak bir Müslüman olarak bir abi bir kardeş olarak sana diyorum ki babacığım günah da hani sapıtmayın kardeşim. Hani yaptıysan bile reklam yapma. Bizimkiler reklam işleri fon müdürü. Yapıyor günah bir de reklam yapıyor yani. Yaparım kardeşim siz de yapın. Mutlu olun. Hani şey yapacaklar. Pankart açacaklar yani. Siz de yapın siz de mutlu olun. Bilmem.com. Adamlar resmen helal yazıyor. Altına işte sen nasıl bunu böyle dersin de nasıl günah dersin. Adam diyor ki nasıl sen buna günah dersin diyor. Ama şimdi bakıyorsun yorumlara çoğu da şunu diyor. Sen nasıl olur da diyor bunu böyle söylersin. Ya ben mi söylüyorum? Hadis-i şerif var kardeşim ya. Hadis-i şerif var ya. Ayet var ya. Yaptığınız günahları elleriniz şahitlik edecek diyor. Ayet da ayet eller şahitlik edecek. Ey Allah Allah. Ben kafadan mı atıyorum ben sana? Hadis-i şerif var Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam eliyle o iş yapana mahşer günü başına gelecek belalara.
Ben diyor, hepsini göze alıyorum. Tövbe estağfurullah. Ya yapıyorsun da kardeşim bu kadar da açıktan aleni yapma be. Hayır, günah olur. Günah işlenir arkadaşlar. Kul kusursuz olmaz. Ama bizim sıkıntımız şu. Biz günahımızı bayrak sallayarak yapıyoruz. Hey o buradayım bakın günah işliyorum. Yok lan baksanıza günah işliyorum kardeşim diyor. Aynen böyle, abartmıyorum ya. Ya o yorumlar okusaydınız var ya derdiniz hoca sen az konuşuyorsun derdim yani. Yorumları okusaydınız sen az bile konuşuyorsun. Adam yapın diyor, özgürsünüz Romalılar. Bu ne ya? Adam böyle ilan etmiş yani. Yapın kardeşim. Bunu dinlemeyin diyor. Bu adam değil, tövbe estağfurullah. Siz buna bakmayın diyor. Günde diyor tövbe, neyse. Dininizi iki hasletle süsleyin, güzel ahlak. Bunlar dinini ne yapıyor? Süslüyor mu? Bunlar dinini batırıyor Allah muhafaza. Kendi ahvallerini batırıyorlar. Kaynak Taberani. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Beyefendi. Sana kafadan konuşmuyor Hüseyin. Hüseyin senin iyiliğin için konuşuyor. Ya bir sürü belası var kardeşim. Hadisten ayetten anlamışsın da bunun bilimsel de sıkıntısı var. Çoluğun çocuğun olmaz kardeşim ya. Çocuğun olmaz ya. 40'tan sonra ondan sonra teklersin. Beni şimdi konuşturma burada yani. Öyle kardeşim, bu işin şakası yok. 40'tan sonra yok mu Viagra dersin. Beni konuşturma şimdi yani. Ne? Niye bu çoğu yaşlı başlı adamlar bilmem ne adamlar kullanıyor böyle bilmem ne ilaçları, yok gergedan bilmem ne. <laughs> Tövbe estağfurullah. Bir tanesi vardı sapıttı en son, öldü mü ne oldu? Adam televizyon kanalı kurdu bunun için ya. Adam sırf bu iş için ya. Televizyon kanalı kurmuş. Bundan için, bundan yiyin, mutlu olun. Sırf bu. Porno sitesinden daha kötü ha. Gerçekten bak. Ne diyor adam? Mutlu olursunuz. Bütün ömür boyu. Milleti neyse öyle gezdirecek yani. Tövbe estağfurullah. Rabbim bizleri, şu sözü unutmayın, bunu da bitiriyorum. Rabbim bizleri yaptığı günahın farkında olanlardan eylesin. Amin. Bakın önemli. He, bizde de şöyle bir huy var. Allah'ım affet ya Rabbi deyip de peşine hemen hadi bir daha demeyin yani. Kardeşim samimi olun. Samimi olmasan o artık huy haline gelir. Alışkanlık haline gelir. Normal bir şey haline gelir. Rabbim muhafaza eylesin. Amin.